Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni güncellemede en baştan başlıyoruz. Ben ben biraz önce sıfırladım oyunu. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ne? İlk önce şu yeni kıyafetlerden. Ben burada kıyafet biriktiriyorum bayağı. Sonra bunları almayı unutuyorum. Şöyle çıkaralım. Özellikle de şurada. Ee, ama şimdi öyle olmayacak çünkü en baştan başladım arkadaşlar. İlk kıyafet. Oha arkadaşlar bunu çok sevdim. Aşırı güzel. Bu, bu, burası da güzel mi acaba? Yani. Diğerleri kadar güzel değil arkadaşlar. Bunlar burada dursun, sonra almaya geleceğiz. Sakın beni unutturmayın. Şimdi karakterlerimizi yapalım mı? Karakterlerimizi bakalım. Evimiz düzenli. Şuraya bir bakalım bir dakika. Arkadaşlar bunlar burada kalmış. Bunları en son buraya koymuştum. Burada unutmuşum arkadaşlar. Şöyle bir karakterimiz. Bunları dolu mu? Karakterimize verelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar evimize gidelim. Yani evde çok toplu sayılmaz arkadaşlar. Bugün evde çok dağınık yani. Bayağı bir dağınık hem de. Hem de bayağı bayağı. Niye kar yağıyor ya? Üf, gıcık oldum. Şimdi bunları açmamız lazım. Çok merak ettim. Şimdi ilk önce bunları açmakla başlayalım. Arkadaşlar şöyle bunları biliyorsunuz, çok ünlü bunlar. Bunlardan var. İki adet mum var ve lamba var. Bu lambalar balkabağı herhalde. Tablolar var. Bu kadar bu. <clears throat> Bir dakika, bunu denemem lazım. Çok yakıştı arkadaşlar. Bunu ben kullanırım. Çok güzelmiş bu. Böyle bir çanta çıktı. Kuyruğa bakın arkadaşlar. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Çok güzel. Çok tatlı. Arkadaşlar bunu sevmedim. Kıyafeti açacağım. Hop. Şimdi bu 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 yani.
<clears throat> Bu şaka mı? Arkadaşlar dünyanın en güzel şeyine mi denk geldim ben? Çok güzel. Bir tane daha var bundan. Bu da çok güzel. Arkadaşlar bu, bunlar şaka herhalde. Cidden çok güzeller. Aşırı güzeller arkadaşlar. Bir tane bundan açmak istiyorum. Bunu merak ettim. Uy, bunları sevmedim. Bu ne ya? Hepsi iğrenç arkadaşlar. Merak etmez olaydım cidden. Hemen şunu. Iy, ben bunu giymem, iğrenç. Evet. Bakalım. Bu da böyle bahçede kullanılacak bir ağaç gibi olabilir. O şey gibi değil de. Şöyle şurada çıkmış bir ağaç. Heh, tamam. Bunlar süs. Bunlara gerek yok. Bunları bir, bir bitireyim. Bunlar ne? Hmm, bu güzelmiş. Bunlar güzelmiş. Sevdim bunları da. Bu ne ya? Şöyle. Hop. Bunları sevdim de. Hop. Bunları sevmedim. Bunları da. Hop. Hop. Bunlara bakalım. Bu çok güzelmiş. Bunu kullanırım. Ay, bunlar da çok tatlı. Bu ne? Bu da emzikmiş. Değişikmiş. Şimdi şunu nasıl... <gasps> Şaka herhalde. Şunun tatlılığına bakın. Çıkarayım da çok tatlı. Bunu sevmedim. Kötüymüş ama bunlar. Bunu sevmedim. Ne oldu? Bu ayakkabı güzelmiş. Bir de bunlar gelmiş.
Mum mum mum. Bunları böyle üflemek çok eğlenceli ve hepsi birbirinden güzel. O kadar güzel ki. Şimdi şunu şöyle şuraya atalım. Sevmediklerim ve boş kutular. Bu aralar, bunların aralarından da seçeceğim. <clears throat> Şimdi bunların aralarından da seçmem gerekiyor değil mi ya? Üf, neyse. Şimdi bunu seçtim bir kere. Bu hop. Bundan bir tane daha olması gerekiyordu. Nereye gitti? İkisini de sevmedim bu arada. İğrençler. Şu belki de bu iğrenç. Çok güzel. Zaten bunları e, almayan da belki şunu alma, birini almak zorunda olsam da hepsini alabilirim. Bunu küçük kardeşim için oyunlar için kullanabilir. Bunu sevmedim. Bunu sevdim. Bunu da sevdim. Yok, bunu at. Bu çantaları da şöyle. Mesela şunu kardeşim için, bunu da benim için belki. Bunu zaten alacağım kesin. Çok güzelmiş. Şunlara bir bakalım. Arkadaşlar bunları sevmedim de şu ikisi olur. Şu ikisi olur. Şu ikisi olur da. Yok, olmaz. Eve uymuyor. Ha, şu tablolara da bakalım. İkisi de iğrenç arkadaşlar. Hop. Hop. Arkadaşlar bunun ikinci partında görüşürüz.